Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lastik toka nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, burada her renk iple size farklı renklerde çalıştım. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evinizde bulunan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Siz de istediğiniz renk çalışabilirsiniz. İki tane de burada koton iple çalıştım. Burada 3,5 milimetrelik tığ kullandım. Siz de kullanacağınız ipinize göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi tokamızın yapılışına geçelim. İpimizi sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde lastiğimizin altından sık iğne, tekrar alttan bu şekilde sona kadar yapıp tekrar gelelim. Sıkı bir şekilde yaparak doldurduk. Şimdi burada sabitliyoruz. İp değişikliği yapacağız. 3 tane zincir çekiyoruz. Hemen ikili trabzan aynı boşluğa. Yandaki boşluğa geçiyoruz. İkili trabzan, aynı boşluğun içerisine ikili trabzan. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzan. Her bir boşluğun içerisine ikili trabzan yapıyoruz.
İplerimizi de biraz yürütelim. Burada bu şekilde olmasını istiyorsak iki tane, her birinin içine iki tane dolacağız. Biraz daha az olmasını istiyorsanız her birinin içine bir tane ikili trabzan yapabilirsiniz. Bu şekilde istiyorsanız. Bu şekilde de istiyorsanız ikişer tane dolmanız gerekiyor. Dolarak yapıyorum. Bu şekilde istiyorum. Ben sizin için denedim. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu yapın. Her bir boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan yaparak sona kadar gelelim. Sona kadar geldik. Burada istiyorsanız bu şekilde de kullanabilirsiniz. Her renk yaparak bu şekilde kullanabilirsiniz tokanızı. İstiyorsanız da 3. sırayı da yapabilirsiniz. Şimdi 3. sıramızı nasıl yapacağız onu da görelim. Buraya hemen sabitledik. Şimdi burada üst sırada mavi renk kullanacağım. Aynı boşluğun içerisine sabitledim. Hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Tekrar yandaki boşluğa geçiyorum. 2 3. Yandaki boşluğa geçiyorum. 1 2 3 tane aynı boşluğun içerisine sabitledim. Tekrar bir yana geçiyorum. 3 tane aynı yere sabitledim.
Bir yana geçiyorum. 3 tane zincir çekip aynı yere sabitledim. Tekrar bir yana geçiyorum. 3 tane çekiyorum. Aynı yere sabitledim. Bir yana geçtim. 3 tane çekip sabitledim. İpi almadan bir yana sabitledim. 3 tane çekiyorum. Aynı yere sık iğne sabitledim. Tekrar bir yana geçiyorum. 3 tane çekiyorum aynı yere. Bir yana atladım. 1 2 3 tane aynı boşluğun içerisine tekrar sık iğne, bir daha yandakine sık iğne, 3 tane aynı boşluğun içerisine sık iğne. Tekrar bir yana geçiyorum. Bu şekilde yaparak devam ediyoruz. 3 tane aynı yere, tekrar yana, 3 tane aynı yere. Bu şekilde sona kadar yapıp tekrar bir araya gelelim. Sona kadar geldik. Bitirdik arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.